Son bir soru soracağım size. Sizin gibi iyi yetişmiş bir isim. Amerika Birleşik Devletleri'nde girişimcilik yapıyor. Bir profesörsünüz genç bir yaşta. Neden o imkanları, o hayatı bıraktığınızda geldiniz ve Ali Babacan'la siyaset yapıyorsunuz? Neden?
Ben yurda 10 sene önce döndüm. Herkesin zaten yurt dışına giden herkesin amacı yurda dönmektir. Yani ben bizim kuşağını öyle nitelendiriyorum. Burada yaşamaktır. 10 seneden beri de hem özel sektörde hem üniversitede elimizden geldiğince katkı vermeye çalışıyoruz. Ama bu katkılar zaman içinde ya sistemsizlikten dolayı ya da liyakatsizlikten dolayı yavaşladığını ve bir sonuca varmadığını da hissetmeye başladım. Yani biz geri dönmeyi bile düşünürken o sırada Ali Bey'in bu hareketi belirdi ve seve seve kabul ettim. Tabii Ali Babacan ismi biz doktora yaparken ortaya çıktı 2002 yılında. Hem mezuniyeti hem iyi bir eğitim hayatı.
O Ankara Koleji'nden mezun, ODTÜ'den mezun.
ODTÜ'den mezun. Ben de ODTÜ'den mezunum.
Parlak bir genç.
Evet, ben de ODTÜ'lüyüm.
Siz de ODTÜ'lüsünüz.
Daha sonra icraatları, yani çok farklı bir yerdeydi kafamızın arkasında. Tanıştık. Beni de Kurucular Kurulu'na davet etti. Ben de seve seve kabul ettim. Yani ben herkesi artık siyasete davet ederim. İlla Deva Partisi olmak zorunda değil. Ama siyaseti değiştirmezsek ülkeyi de değiştiremeyiz. Dünya farklı bir devrimin içine girdi. Burada Türkiye olarak yerimizi almamız gerekiyor. Aksi halde işte düşük gelirliler tuzağına doğru iniyoruz. İşte söylediğimiz gibi mesela biraz önce bahsettik. %40 asgari ücretli insanımız var. Yani bunların tablet almasını istiyoruz. Bunların işte internete bağlanmasını istiyoruz ve çocuklarını eğitmesini istiyoruz. Bizim orta gelir tuzağını atlayıp gelişmiş ülkeler seviyesine çıkmamız gerekiyor. Bence Ali Bey de bu konuyu en doğru insan ve bizi oraya götürecek vizyonu var. Biz de ona katkı vermek istiyoruz.
Mutlu musunuz şu anda?
Mutluyum, heyecanlıyım.
Heyecan.